Sevgili öğrenciler hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Mehmet Vicdan. Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzce 8. sınıf öğrencilerimizi LGS'ye en iyi şekilde hazırlamak için başlattığımız uzaktan eğitim Türkçe dersimizde bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı birinci dönem kazanımlarını içeren 3. tema sorularının çözümünü yapacağız. Bu temada daha çok görsel soruların olduğu 10 tane soru bulunmakta arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayabiliriz. Birinci sorumuz söz öbeği sorusu arkadaşlar. Bu parçada geçen oynayan bir oyuncu sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor bakın. Parçamızdan bu söz öbeğinin anlamını bulmaya çalışalım. Aksaray'daki bir muhasebe bürosunda kurulan sete bacaklarım titreyerek gittim. Masanın arkasındaki deri koltuğa oturduğum o ana kadar oyunculukla ilgili hiçbir tecrübeye sahip değildim. Ancak kamera karşısına çıkmadan önce usta bir oyuncu olan arkadaşımın söylediği şu sözler beni biraz rahatlattı. Sakın rol yapmaya kalkma. Sinemanın oynayan bir oyuncuya ihtiyacı yok. Bakın arkadaşlar söz öbeğimiz burada. Sinemanın oynayan bir oyuncuya ihtiyacı yok. Önceki cümleye dikkat edin lütfen. Arkadaşı ne diyor ona? Sakın rol yapmaya kalkma. Buradaki rol sözcüğünden yola çıkarak arkadaşlar oynayan bir oyuncuya ihtiyaç yok cümlesini anlamlandırmaya çalışacağız. Rol biliyorsunuz kurgulanmış olan demektir. Gerçeğe uymayan. Dolayısıyla burada arkadaşı şunu demek istiyor sanatçıya. İçten davran, yani neysen onu yap, kendinden olmayan bir şeyleri katma anlamında diyor arkadaşlar. Bu nedenle oynayan bir oyuncu sözüyle kastedilen gerçekten uzak bir sanatçıya ihtiyaç yok anlamında. Şimdi seçeneklerimize bakabiliriz. A. Doğallıktan uzak olmak. Evet arkadaşlar. İçten olmasını istiyordu arkadaşı ona. Doğallıktan uzak oynayan bir oyuncu. Dolayısıyla doğallıktan uzak olan bir oyuncudur. Bu nedenle cevabımız da Adana olur arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakalım. Senaryoya bağlı kalmamak. Hayır, bu olmaz. İşinin hakkını vermemek. Bu da değil. Role kendi yorumunu katmak. Bu da değil arkadaşlar. Bu nedenle içtenlik ifadesiyle doğallığa bakın. Gidebiliriz buradan. Cevabımız Adana. İkinci sorumuz güzel görsel bir soru arkadaşlar. Şöyle diyor. Aşağıdaki görsel ve afişlerden hangisi bu parçada yakınılan durumla ilgili değildir? 4 tane görsel ve afişimiz var arkadaşlar. Parçamızı okuyalım. Ona göre de sorumuzu çözelim. Kültürümüzün koruyucusu dildir. Dili korumak, kültürü korumak demektir. Bu yüzden konuşurken veya yazarken yabancı sözcüklere mümkün olduğunca yer vermemeliyiz. Ama ne yazık ki çevremize baktığımızda durumun hiç de öyle olmadığını görüyoruz. Çarşıya çıkmak acı veriyor artık insana. Mağazaların, dükkanların adları ve İngilizce sözcüklerden oluşuyor ya da Türkçe isimler bile İngilizce sözcükmüş gibi yazılıyor. İnsanlar konuşurken aralara yabancı sözcükler sıkıştırmayı marifet sayıyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada özellikle kullanımdaki karşılaşılan hatalar var. Bunları gözlemleyelim.
Mağazaların ve dükkanların adları İngilizce bakın. Değil mi? İngilizce sözcüklerden oluşuyor. Hatta diyor ya da diyor Türkçe isimler bile İngilizce sözcükmüş gibi bakın yazılıyor diyor değil mi burada? İnsanlar da konuşurken aralarına ne yapıyorlarmış? Yabancı sözcükler sıkıştırmayı marifet sayıyorlarmış. Şimdi buradaki bilgilerden yola çıkarak bakalım şimdi afişlerimize, görsellerimize. A'da bakın fonksiyon, avantaj, antipatik, design, analiz, bye bye gibi bakın İngilizce sözcükler var arkadaşlar. Bunların da Türkçe karşılıkları verilmiş. Burası bakın İngilizce, burası Türkçe karşılıkları. Dolayısıyla bizden ne istiyor? Daha çok Türkçe sözcükleri kullanmamızı istiyor. Çünkü onların zaten karşılıkları var. Dolayısıyla bu bizim parçamızla ilgilidir arkadaşlar. Bunu artı koyabiliriz. Yakınlan durumla alakalıdır yani bu. Devam edelim. B'ye bakalım. Birileri stop desin artık bu duruma. Bakın şurada stop araya ne yapıyor? İnsanlar konuşurken aralara yabancı sözcükler sıkıştırmayı marifet sayıyorlar diyor değil mi? Diğerine bakıyorum. Okey. Ben hemen el atıyorum bu işe. Bakın burada da okey kullanılmış. Bu da yabancı İngilizce bir sözcük. Dolayısıyla arkadaşlar B'de yakınlan durumdan birisidir. C'ye bakalım. Bu yazılar bana tanıdık geliyor ama yine de bir tuhaflık var. Bakalım arkadaşlar neler yazıyor? Sultans, Efendi, Taksim, Çilek, Yüksel. Bakın hep İngilizce karakterlerle yazılmış dikkat ederseniz. Arkadaş, kafe, otel şeklinde. <clears throat> Neydi buradaki durum? İngilizce sözcüklerden oluşuyor diyoruz değil mi? Hatta diyor Türkçe isimler bile İngilizce sözcükmüş gibi yazılıyor diyordu. Bakın burada Türkçe sözcükler İngilizce sözcükmüş gibi yazılmış arkadaşlar. Bu da kesinlikle yakınılan bir durumdur değil mi? D'ye bakalım. Türkçemizi doğru kullanalım. Bir de değil, bir de. Yalnız değil, yalnız. Yanlış değil, yanlış. Arkadaşlar bakın buradaki kullanım da Türkçenin güzel kullanımına yönelik ama parçada yakınılan durumla ilgili değil arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Denizli. Normal Türkçemiz içerisindeki yazım kurallarıyla ilgili bir afiş bu arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle de Denizli olur. Üçüncü sorumuz metinde bir boş bırakılan yer var arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu boş bırakılan yere uygun bir cümleyle doldurmamız isteniyor. Soru şu şekilde. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir göz atalım isterseniz şıklara. Önce yazarını tanımalıyım. Ben bunları biliyorum zaten. Bana sıkıntılarımı hatırlatıyor. O kadar akıcıydı ki bir şıkla bitirdim diyor şıklar arkadaşlar. Şimdi parçamıza geçebiliriz. Çamaşırcı bir kadının kızı okumak için benden kitap isteyince hoşuna gider diye düşünerek ona Orhan Kemal'in Çamaşırcının Kızı adlı öykü kitabını verdim. Evet, burada enteresan bir bilgi var, bakın dikkat edin. Çamaşırcı bir kadının kızı kitap istiyor yazardan, değil mi? Daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Yazar da yani bu kişi de ona Orhan Kemal'in Çamaşırcının Kızı adlı öykü kitabını veriyor.
Bakalım. Ertesi sabah yanıma gelip kitabı bana uzatınca ne o hemen bitirdin getirdin kitabı beğenmedin mi yoksa dedim. Kız gözlerimin içine bakarak nokta nokta dedi ve ekledi. Ben okuduğum her kitapta yeni bir dünyayla tanışmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın son cümleye dikkat edin kızın sözüne. Ben okuduğum her kitapta yeni bir dünyayla tanışmak istiyorum diyorsa Orhan Kemal'in Çamaşırcının Kızı adlı kitabı ona yeni bir dünyanın kapılarını açmamıştır. Neden? Çünkü arkadaşlar zaten bakın dikkat edin, kendisi de bir çamaşırcının kızı. Dolayısıyla muhtemelen Çamaşırcının Kızı adlı kitap kendi hayatından kesitlerle karşılaştığı için arkadaşlar ona yeni bir şey gelmiyor. Dolayısıyla burada şimdi şıklarımıza bakalım. Önce yazarını tanımalıyım. Ben bunları biliyorum zaten. En güzel arkadaşlar bakın. Şöyle bakalım. Kız gözlerimin içine bakarak ben bunları biliyorum zaten dedi ve ekledi. Ben okuduğum her kitapta yeni bir dünyayla tanışmak istiyorum. Bana hayatıma benzer bir kitap istemiyorum anlamında ifade ediyor değil mi? Cevabımız bu nedenle de Bursa olur arkadaşlar. Güzel bir soru. Dördüncü sorumuz 5N1K kuralına göre yapılmış bir soru arkadaşlar. Şöyle diyor. Haber yazıları bir olay ya da olguyla ilgili bilgilerin 5N1K kuralına göre yazılı bir metin haline getirilmesiyle oluşur. 5N1K kuralı haberin ne, bakın altını çiziyorum, nasıl, niçin, nerede, ne zaman, kim sorularına göre kurgulanmasıdır. Bakın 4 tane, pardon 5 tane N var bakın. Ne ile başlayan, ne, nasıl, niçin, nerede, ne zaman, bir tane K var bakın. Bu açıklamaya göre aşağıdakiler hangisi 5N1K kuralına göre yazılmış bir haber yazısıdır? Şimdi arkadaşlar seçeneklere baktığımızda biz ne sorusuna, nasıl sorusuna, niçin sorusuna, nerede sorusuna, ne zaman sorusuna ve kim sorusuna cevap bulmalıyız mutlaka. D seçeneğine bakıyorum, bakın buradan. Kastamonu'da bir aile 5 kuşaktır şimşir kaşık üretiyor. Çocukluğundan beri ağaçları yontarak mutfak, araç ve gereçleri yapan Mehmet Bey, dede mesleğini yaşatmak için çalışıyor. Bakteri üremesini engelleyen bir özelliğe sahip olduğu için sağlık açısından da tercih edilen bu kaşıklar kayalıklarda yetişen ve değerli bir ağaç olan şimşirden yapılıyor. Şimdi arkadaşlar 5N1K kuralını Denizli seçeneğimizde uygulayalım. Nerede? Bakın Kastamonu'da. Burada nerede sorusunu bulduk. Bir aile ve aynı zamanda bakın kim diye sorduğumuz zaman bir aile ya da Mehmet Bey bakın burada kim sorusuna cevap verir arkadaşlar. Bunu da bulduk. Devam ediyorum. Ne zaman sorusu bakın çocukluğumdan beri bakın burada ne zaman sorusu karşılıyoruz. Devam ediyoruz. Ne? Bakın ne? Şimşir kaşık.
Değil mi? Ne de gitti arkadaşlar burada. Niçin diyor bakın. Niçin? Dede mesleğini yaşatmak için var burada bakın. Dede mesleğini yaşatmak için. Bir de şurada bakteri üremesini engelleyen bir özelliğe sahip olduğu için bakın. Niçin sorularda var arkadaşlar. Nasıl var mı? Bir tek nasıl kaldı zaten. Nasıl? Ağaçları yontarak var bakın burada arkadaşlar. Nasıl üretimlesiyle ilgili. Dolayısıyla arkadaşlar 5N 1K kuralına Denizli seçeneğimiz tam cevap veriyor değerli arkadaşlar. Evet. Bu soruyu da bu şekilde geçmiş olduk. Beşinci sorumuz cümlenin ögeleriyle ilgili bir dil bilgisi sorusu arkadaşlar. Özne, yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Evet. Nesne ise cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Evet. Seda kütüphaneden kitap aldı. Cümlesinde aldı yüklem. Kim aldı? Seda aldı. Seda öznedir arkadaşlar. İşi yapandır. Cümlenin öznesi. Seda'nın alma eyleminden etkilenen ise Seda ne aldı? Bakın kitap aldı. Kitaptır ve cümlenin nesnesidir. Evet, açıklamam bu şekilde. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Dere kenarında bir güvercin su içiyordu. İçiyordu yüklem. İçen kim? Bir güvercin özne. Ne içiyordu? Su içiyordu nesne. Bize nesne yanlış gösterilmiştir dediği için arkadaşlar burada bir güvercin sözü nesne olarak alınmış burada. Hayır, bu öznedir arkadaşlar. Bir güvercin. Dolayısıyla cevabımız Adana. Diğer seçeneklerimize bakalım. Zaten doğru olacak onlar. Karşı komşumuz kurabiyeyi çok güzel yapıyor. Yapıyor yüklem. Kim yapıyor? Karşı komşumuz özne. Neyi? Kurabiyeyi. Evet, nesne arkadaşlar. Doğru bu. Babam ceketinin cebinden bir davetiye çıkardı. Çıkardı yüklem. Kim çıkardı? Babam çıkardı. Özne. Ne çıkardı? Bir davetiye. Evet arkadaşlar. Belirtisiz nesne. Doğru. Her seferinde bize taze meyveler getirirdi. Getirirdi yüklem. Kim? O. O ne getirirdi? Taze meyveler. Evet arkadaşlar. Belirtisiz nesne. Bu da doğru. Cevabımız da Adana olur. Kesin olur. Altıncı sorumuz gene güzel görsel bir soru. Afişler üzerinden sorulmuş arkadaşlar. Bu metne göre aşağıdaki afişlerden hangisi biyoçeşitliliğin korunması ile ilgili değildir diyor. Bakın olumsuz soru köküne dikkat edin lütfen. Okuyalım parçamızı. Belli bir bölgede bitki ve hayvan türlerinin zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Gezegenimizi yaşanabilir hale getiren biyoçeşitlilik insanların sağlığını ve çevreyi korur. Biyoçeşitliliğin korunması için alınabilecek önlemlerden bazıları şunlardır. Tarım ilacı ve deterjan gibi kimyasal maddelerin kullanımı konusunda bilinçlendirme çalışmaları yapılmalıdır.
Biyo hırsızlığa yani bitki ve hayvan kaçakçılığına karşı yönelik önlemler alınmalıdır. Doğal yaşam alanları ve su kaynakları korunmalıdır. Organik tarım tercih edilmeli ve desteklenmelidir. Ormanların tahrip edilmesinin önüne geçilmelidir. Evet arkadaşlar, bu bilgilerden yola çıkarak bu afişlerden hangisi bu biyoçeşitliliğin korunmasıyla ilgili değildir diyor. Bakalım şimdi. A seçeneğine bakın arkadaşlar. Deniz canlıların yaşam süreleri, yani atıklar daha doğrusu bakın. Örneğin bir karton süt kutusu attığımız zaman 3 ay da anca yok oluyormuş. İşte bir teneke kutu örneğin bir 50 yıl kalıyormuş. Plastik şişe bakın 450 yıl da anca ortadan kalkıyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar bu doğal yaşam alanlarımızı ve su kaynaklarımızı, bakın suyun içinde bunlar, denizin içerisinde. Deniz de bizim su kaynaklarımızdır değil mi? Doğal yaşam alanlarımızdır. Bu nedenle bu bizim konumuzla ilgilidir arkadaşlar. Biyoçeşitliliğin korunmasıyla ilgili bir afiştir bu. Evet, devam edelim. B'ye bakalım. Ülkemizde çöpe atılan ekmekler nedeniyle her yıl 542 bin ton buğday israf ediliyor. Bir olumsuz durum var burada arkadaşlar. Ama bakın burada daha çok israfla ilgili bir durum. Çünkü biz burada biyoçeşitlilik açısından değil, işte buğday ekilip biçilebiliyor tekrar. Doğru kullan diyor. Yani ekmeği doğru kullan, atma. Bu nedenle israf etmeyelim anlamında. Yani biyoçeşitlikten ziyade israfla ilgili bir kullanım arkadaşlar. B seçeneği. Bu dursun. Tekrar döneceğim. C seçeneğine bakalım. Ülkemiz toprakları bitki ve hayvan türleri açısından çok zengindir. Bakın onları korumak özellikle yabancılar tarafından izinsiz olarak doğadan toplanmasını. Şuraya dikkat edin. Yabancılar tarafından doğadan toplanmasını. Bu ne demek arkadaşlar? Bitki ve hayvan kaçakçılığı ile ilgili değil mi? Bu nedenle de C de arkadaşlar biyoçeşitliliğin korunması açısından önemli bir durum. D'ye bakıyorum. Dünya yüzeyinin %6'sının çölleşmiş, %29'unun da çölleşmeye başlamış olduğunu biliyor muydunuz? Dikkat ederseniz bakın sol tarafta arkadaşlar ormanlar var. Sağ tarafta kuraklık ve yangın görünüyor bakın. Daha çok bu ormanlarla ilgili. Dolayısıyla bakın burada vardı. Ormanların tahrip edilmesinin önüne geçilmelidir. Bu da arkadaşlar biyoçeşitliliğin korunması açısından önemli, ilgili yani. Dolayısıyla A, C ve D'miz biyoçeşitlilikle ilgili ama B şıkkı dediğim gibi arkadaşlar israfla ilgili olduğu için burada cevabımız Bursa olur. Bursa seçeneği biyoçeşitliliğin korunmasına ilgili bir afiş değildir arkadaşlar. Dersimizin başında söylemiştim. Bu testimiz daha çok yeni nesil görsel soruların algılanmasıyla ilgili arkadaşlar. 7. sorumuz da bu sorulardan bir tanesi ve çok güzel bir soru. Sorumuz şu şekilde. Bu metinde numaralanmış kar tanesi türlerinin görselleri aşağıdaki hangisi de sırasıyla verilmiştir arkadaşlar? Güzel, orijinal bir soru. Şimdi bakalım. Araştırmalara göre kar taneleri 4 gruba ayrılır. Altı kenarlı düz bir levhaya benzeyen levha kar taneleri. Levha kar taneleri arkadaşlar bakın. Bir levha kar taneleri nasılmış? Altı kenarlı düz bir levha. Altı kenarlı düz bir levha A değil B evet. Altı kenarlı düz bir levha. Evet arkadaşlar.
A'yı eledim. C'yi de eledim. Bakın. B ve D'de ilk birinci olan, yani birinci görselimizi karşılıyor levha kar tanesi. Devam ediyorum. Donma noktasının hemen altında sütun benzeri bir yapısı olan sütun kar taneleri. Şimdi 2'yi bulacağız. Sütun kar taneleri sütuna benzemiş arkadaşlar. Bakın sütun. Bakıyorum. A'yı zaten elemiştik. B'den ikincisine bakıyorum. Evet, sütun. Bakın şöyle yapayım. Şuradan bakın 2. Burada da 1 vardı değil mi? Evet, bu buna uyuyor. Bakın. Bu da buna uyuyor. Şöyle okları getirelim buraya. Evet. C'yi elemiştik zaten. D'de levha kar taneleri uygundu. Ama bakın dikkat ederseniz burada sütun kar tanelerine uygun değil arkadaşlar. Sorumuz çözüldü aslında. Cevap Bursa. Ama biz yine de diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Uzun ince iğneler şeklinde görünen ve orta seviyedeki nemlilikte oluşan iğnemsi kar taneleri. Bakın üçüncüye bakıyorum. Uzun iğnemsi bakın arkadaşlar. Şu. Doğru. Bu da gitti. Şimdi dörde bakacağım. Yüksek nemin etkisiyle oluşan karmaşık bir yapısı olan, yüksek nemin etkisiyle oluşan ve karmaşık bir yapısı olan dendrit kar tanelerinde buhar nemden dolayı çok hızlı yoğunlaştığı için buz kristalleri dallanmış bir yapıya. Bakın şu dallanmış sözcüğüne dikkat edin lütfen. Dallanmış nerede? Bakın bakın. Dördüncü resme bakacak olursanız arkadaşlar dallanmış gibi bakın. Dallar var sanki çevresinde. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkar. İyi bir eşleştirme yaparsanız bilgilerden yola çıkarak herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar bu sorularda. Korkmayın, öyle zor gibi geliyor ama aslında basit sorular. Evet, 8. sorumuz düşünce akışının sıralanmasına yönelik arkadaşlar güzel bir soru. Şöyle diyor, bu aşamalar aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Aşağıda sinema filmi yapımının sırasıyla geliştirim, yapım öncesi, yapım, yapım sonrası ve dağıtım başlıkları altında incelenen 5 aşaması karışık olarak verilmiştir. Tekrar ediyorum, geliştirim, yapım öncesi, yapım, yapım sonrası ve dağıtım arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize bu yukarıdaki başlıklardan yola çıkarak diyor, buradaki numaraları 5 tane numaraları sıraya koy diyor. Önce ne bulmamız gerekiyor? Geliştirimi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım geliştirime bakalım. Düzgün ve kolay bir film çekimi için iyi bir hazırlık gerekir. Bu aşamada senaryoya uygun oyuncular belirlenir. Burada oyuncular belirlenir diyor. Bakın dekorlar, kostümler hazırlanır. Devam edelim. Filmin hangi sinemalarda ne zaman gösterime gireceği karar verilir. Sanki ileriki aşama. Çekimi tamamlanan sahneler bilgisayarda kullanılır. Zaten daha henüz çekmeyi bulmadık biz. Her film fikirle başlar. Evet arkadaşlar. Şurası çok önemli bakın. Her film bir fikirle başlar. Bu fikir önce bir öyküye, sonra senaryoya, daha sonra resmi taslağa dönüştürülür. Filmde özel efektler ve fantastik ögeler kullanılacaksa Bunları ekibin anlayacağı şekilde çizecek iyi bir ressama gereksinim duyulur. Daha sonra masrafları üstlenecek bir yapımcı arayışına girilir. Evet, demek ki arkadaşlar film önce bir fikirle başlıyor. O zaman 4 numaralı cümle A'yı ve B'yi eledim arkadaşlar. 4 ile başladık. Bakın 4 ile başladık. Dolayısıyla biz geliştirimi bulduk. Peki fikrimizi bulduk. Ondan sonra bir yapımcı arayışına girmemiz gerekiyor. Bakın burada. Ondan sonra yani yapım öncesini bulmamız gerekiyor. Yapım öncesine bakalım şimdi. Bu sinemalardı. Bu en son filmin bütün sahneleri falan diyor. Bu da ileri arkadaşlar. Şunlardan birisi olması gerekiyor. Sanki şu bir uygun gibi düzgün ve kolay bir film çekimi için iyi bir hazırlık gerekir. Bu aşamada senaryoya uygun oyuncular belirlenir. Evet. Dekor ve kostümler hazırlanır. Doğru. Doğru. Dolayısıyla arkadaşlar bakın yapım öncesinde bulmuş olduk biz bir numaralı. Çünkü hani biz fikir olarak oluşturmuştuk filmimizi. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu film için arkadaşlar senaryo oluşturduk. Senaryoya uygun oyuncular, dekor ve kostüm hazırlanacak. Evet, dolayısıyla bir kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. Birimiz de bulmuş olduk. Yapım. Şimdi bakın filmi artık yapmaya başlayacağız. Bu sinema demişti. Bunu elemiştik zaten. Çekimi tamamlanan bunu da elemiştik arkadaşlar. Bir tek zaten 5 kaldı. Filmin bütün sahneleri hazırlanan programa uygun şekilde çekilir. Oyuncuları, senaryomuzu önce oluşturmuştuk. Daha sonra oyuncuları belirlemiştik. Dekor, sahne. Daha sonra arkadaşlar filmi çekiyoruz. Evet. Dolayısıyla 5 numaralı cümle yapımı da halletmiş olduk. Yapım sonrası arkadaşlar ne yapılması gerekiyor? Çekimi tamamlanan sahneler bilgisayarda kurgulanır. Film görüntü efektleri, ses efektleriyle müzik eklenir. Dolayısıyla 3'ü de bulduk arkadaşlar yapım sonrasını. Ve en son dağıtım, yani insanlarla buluşturmaya geldi. Filmin hangi sinemalarda bakın ne zaman gösterime gireceğine karar verilir ve belirlenen sinema salonunda gösterimi tamamladıktan sonra farklı ortamlarda satışı başlar. Bazı filmler de festivallere gönderilir. Dolayısıyla 2 numara cümleyle arkadaşlar bu aşamalarımızı bitirmiş oluyoruz. D'yi de zaten elemiştik. Evet, bu güzel soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Dokuzuncu sorumuz son dönemlerde LGS'nin özellikle yeni nesil sorularıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Harf şekil eşleştirmesi. Şu şekilde. Üçgen, yıldız ve daireden oluşan bir kodlama sisteminde A, Ç, I, K, R harfleri aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Şimdi A nasıl gösterilmiş? Üçgen, yıldız, üçgen. Ç, yıldız, üçgen. I, üçgen, yıldız. K, yıldız, üçgen, üçgen. R, yıldız, daire, üçgen, yıldız şeklinde arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki 5 harfli kelimelerden hangisi, şuna dikkat edin bakın, hangisi şeklinde kodlanır? Evet arkadaşlar. Şimdi yıldızla başlayan bakın, yıldızla başlayan ne var?
R var. K var. Ç var. Şıklarda zaten R ile başlayan birisi olmadığı için arkadaşlar ben bunu eledim zaten. K ile başlayan ve Ç ile başlayanlar var. Şimdi yıldız üçgen olan hangisi? Yıldız, üçgen, K, yıldız, üçgen, Ç. İkisi de aynı arkadaşlar. Buraya kadar çözemem. Yıldız, üçgen, üçgen, K bakın. Yıldız, üçgen, üçgen. İsterseniz bunu bir deneyelim. Yıldız, üçgen, üçgen. Şuraya K dersem. Dikkat edin lütfen. Buraya K dersem. Sonra I'lar var bakın. I'lar var. I gelmesi gerekiyor. I neydi arkadaşlar? Üçgen, yıldız. Burada bakın üçgen gelmemiş arkadaşlar. Yıldız gelmiş. Bu nedenle arkadaşlar K ile yani K ile kıraç veya kırak kesinlikle olmayacak arkadaşlar. Şimdi bakalım bir de Ç üzerinden gideceğiz şimdi. Ve bir temizleyeyim. Onu da temizleyeyim. Evet. Şimdi Ç'ye gidelim. Ç yıldız ve üçgen de arkadaşlar. Şuraya kadar aldım bakın. Yıldız ve üçgeni. Ç'yi aldım. Sonra ya I gelecek ya A gelecek bakın arkadaşlar. Bakalım A'ya bakıyorum. Üçgen, yıldız, üçgen var. A'ya bakalım isterseniz. Şurası Ç idi. Evet. Burası A olacak mı? Üçgen, yıldız, üçgen olması lazım. Üçgen, yıldız. Bakın arkadaşlar üçgen yok burada. Yıldız var. Bu nedenle çarık da gitti. Çırak kaldı. Netleştirelim arkadaşlar olayımızı. Şimdi Ç'yi aldık. Ondan sonra I alacağız. Üçgen, yıldız. Evet. Üçgen, yıldız bakın. Burası I. Daha sonrasında R'yi alacağız. Yıldız, daire, üçgen, yıldız. Yıldız, daire, üçgen, yıldız. Evet arkadaşlar. Bakın burası da R. Daha sonrasında yine A alacağız. Üçgen, yıldız, üçgen. Evet şuradan kestim arkadaşlar. Bakın burasını A dedim. Sonra K alacağız. Yıldız, üçgen, üçgen, yıldız, üçgen, üçgen. Evet sözcüğümüz ortaya çıktı. Çırak bu nedenle cevabımız da Ceyhan. Evet bu eğlenceli soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet son sorumuz Göbekli Tepe ile ilgili bir infografik sorusu arkadaşlar. Güzel bir soru. Bu görseldeki bilgilerden hareketle Göbekli Tepe ile ilgili, bakın soruyu okuyorum. Bir inanç tarihine ait bilgileri alt üst eden bir tapınaktır. 2. İçindeki T biçimli bir hayvan figürlü dikili taşlar insanı temsil etmektedir. 3. Türkiye'nin Dünya Mirası listesinde Göbeklitepe dışında da eserleri vardır şeklinde bilgiler var. Bu yargılardan hangilerine ulaşılamaz diyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor bizim? İnfografikteki bilgilerimizi iyi okuyup bir eşleştirmeye de gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi İnfografimize bakalım. Göbekli Tepe UNESCO Dünya Miras Listesi'nde. Dışişleri Bakanlığı Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe arkeolojik alanının UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmesiyle Türkiye'nin söz konusu listeye kayıtlı alanlarının sayısının arttığını duyurdu. Arkadaşlar şuraya dikkat edin lütfen. Türkiye'nin söz konusu listeye kayıtlı alanlarının arttığını. Demek ki bizim UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde başka kayıtlı alanlarımız var. Bakın şu üçüncü cümleyi görüyor musunuz? Dolayısıyla buna ulaşılabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. İlk kez 1963'te fark edilen Göbekli Tepe'de bugüne kadar gün yüzüne çıkarılan bazı eserler varmış. Bakın şurada. Çok sayıda yabani hayvan figürü, insan heykeli çıkarılmış. Yaklaşık 12 bin yıl öncesine ait olduğu belirtilen 65 metre santimetre uzunluğunda bir insan heykeli çıkarılmış. Bakın, Neolitik döneme ait boyları 3 ile 6 metre ağırlıkları 40 ila 60 ton olan yabani hayvan figürleri, T biçimli dikili taşlar bakın. T biçimli dikili taşlar varmış. Peki bu T biçimli dikili taşların, arkadaşlar şuraya dikkat edin, İnsanı temsil ettiği söyleniyor mu? Hayır, söylenmiyor. Sadece T biçimli dikili taşlar var diyor arkadaşlar. Bu nedenle 2 numaralı yargıya ulaşamıyoruz bakın. Devam ediyorum. Şurada bakın 3 ile 30 metre çapında dünyanın en eski tapınak kalıntıları varmış bakın. Şu bölgede, Göbeklitepe'de. Şöyle diyordu, inanç tarihine ait bilgileri alt üst eden bir tapınaktır. İnanç tarihine ait önceki bilgileri değiştiren bir bilgiden söz ediyor mu? Hayır, etmiyor arkadaşlar. Bu nedenle 1'e de ulaşamayız. Şurada da bakın mesafesi veriyor 18 kilometre. Bu zaten ilgili değildi. O zaman 3 numaralı yargıya ulaşabiliyoruz. Ancak 1 ve 2 numaralı yargıya ulaşamıyoruz. Cevabımız da böylece Ceyhan olur sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde sorumuzda 10. sorumuzda bitirmiş olduk. Muğla Milli Eğitim Müdürlüğü olarak zaten şu anda iyi çalışmalar yapıyoruz. Sizlere bu sınav sürecinde yanınızda olmak için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz arkadaşlar. Ve biz Türkçe dersinde birinci dönem 8. sınıf kazanımlarına yönelik soru çözümlerimizi gerek tema açısından gerek deneme sınavları açısından gerekse Milli Eğitim Bakanlığı'nın 15 günde bir yayımladığı soruları çözülme bakımından sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, iyi çalışmalar dileriz.